Bağlantılı. Kader ölçü demek. Yani bir fiili yapmaya güç yetirmek, ölçmek, takdir etmek, yaratmak, düzeni belli bir düzen dahilinde şekil vermek anlamlarına gelir.
Hmm.
Bu Kur'an'ı bir kavram. Kur'an'da geçer, ayetlerde kullanılır.
Arapça, Türkçe'ye aynı ile geçmiş.
Evet. Türkiye'de o, o şekilde müştakları falan bizim Türkçe'de de kullanılır. Muktedir mesela.
Hmm.
Gücü yeten.
Gücü yeten, evet, evet.
Evet. Güç yetirmek.
Şimdi peki e, Kur'an-ı Kerim'in kullandığı bir takım kavramlar var. Sünnetullah kavramı mesela ya da fıtratullah kavramı, sıbgatullah kavramı gibi üç aslında belki yasaları da içinde e, ele alabileceğimiz kavramlar olarak e, nitelemek mümkün. Yani kaderle bu kavramları e, ilişkilendirebilir miyiz?
Şöyle ilişkilendirebiliriz. Her şeyi var eden güç Cenab-ı Hak'tır. Yani o varlığı var ettiği zaman her varlığın varlık yasasını aslında kendi içinde programlamıştır. Bu önemli bir noktadır. Varlıkların, varlık cinslerinin programları kendi içindedir. Yani dıştan Cenab-ı Hak sürekli müdahale etmemektedir. Hele insana hiç etmemektedir. Biz Allah, ben duayı öyle tanımlarım. Dua aslında Allah'ı yardıma çağırmaktır, müdahaleye çağırmaktır. Onun için kader, aslında herkesin kaderi de bellidir. Biz kaderi biliyoruz. Bilmediklerimiz kader değildir. Biz yapıyoruz. Her insan kaderini biliyor. Biz doğduk, öleceğiz. Mesela kaderi biliyoruz. Kur'an-ı Kerim ne der? E, ölümü sizin aranızda takdir ettik. Nizamını koyduk.
Şimdi hocam Kur'an eksenli bir kader e, tarifi yapabilir misiniz bize? Yani Kur'an kaderi şöyle alıyor diyebilir misiniz?
Kur'an her varlığın uyması gereken yasasına kader diyor.
Yani yasa e, bağlamında mı ele alıyor kaderi?
Ya evet, ya, o bağlamda ele alıyor.
Nedir mesela bu yasalar?
E, mesela insan ölümlü bir varlık olması.
Evet.
İnsanın doğup işte e, orta yaşa geliyor, sonra yaşlanıyor, ölüyor. Böyle bir varlık olması.
İnsan üzerinden.
İnsan üzerinde.
Varlık üzerinden mi?
Mesela suyun ak- akması, e, efendim işte arının bal yapması, bunları hep Allah'ın her varlığın içine yerleştirdiği yasasıdır.
Arının bal yapması.
Hatta biraz daha şey yapalım. Bu yasaların varlıkla ilgili görevlerini yerine getirmesine de biz tesbih deriz. Bu tarikatta başka bir anlama dönüştü. Hiç alakası yoktur. Tesbih her varlık çeşidinin kendisinden beklenen görevi yerine getirmesine denir.